Fevkani güzel bir bina var. Bu bina bugün Fatih Müftülüğü olarak kullanılıyor olsa da bir zamanların karakol binasıydı. Şimdi gezilerimizin güzel yönlerinden bir tanesi aslında şu. Ara sıra kitabelere baktığımız için günümüz Türkçesinde kullandığımız kelimelerin esasını da bu kitabeler vasıtasıyla öğreniyoruz. Mesela karakol ne demektir? Kolla, kara rengiyle bir ilgisi var mı? Gelin yakından bakarak öğrenelim. Şu kitabede karakol kelimesi bakın nasıl geçecek şimdi.
Abi, abi söylesene dışarıda kalın iki üç lira bana versinler ya. Ne abi? Ne oluyor ya? Abi, abi bir söylesene bana. Abi, abi.
Şimdi hemen yan tarafımızda ta Sultan ikinci. Mahmut zamanında bir karakol inşa ettirilirken bu karakol neden inşa ettiriliyordu? Öğrenci hareketleri için. Bakınız ilginçtir. Bugün nasıl hani ODTÜ'de falanca üniversitede denir ki öğrenciler isyan yaptı. İsyandan kastım işte miting yaptılar, ayaklandılar falan filan. Osmanlı döneminde de öğrenci ayaklanmaları çokmuş biliyor musunuz? Hemen yan tarafımızda medrese öğrencileri zaman zaman zaptu rapt altına alınabilsinler diye medrese öğrencilerinin medreselerinin hemen yanında bu karakol yapılmış. Hem yan tarafımızdaki mahallenin asayişi için hem de medrese öğrencileri için. Şimdi bakınız tam karşıda Sultan ikinci. Mahmut'un adli mahlasıyla tuğrasının iki yanında kitabeye bakalım. Şöyle başlıyor. Fatih-i Sani İslam, İslambol. İstanbul kelimesi İslambol şeklinde geçer Osmanlı kitabelerinde genellikle. Yani İstanbul'un ikinci fatihi olan kişi. Bakınız bu ilginçtir. Fatih Sultan Mehmet nasıl birinci fatih ise Sultan ikinci. Mahmut da Fatih-i Sani, ikinci fatih olarak geçmiş. Fatih-i Sani İslambol Mahmut Han'dır. Kıldığı nev asar ile Fatih civarını dil küşa, yani yeni yapılar yaptırarak gönül çeken, gönül açan bir yer haline getirdi Fatih civarına. İkinci satıra bakalım sağ tarafta.
Lütfedip bünyat edince bu karavulhaneyi. İşte bakınız bu karakol kelimesi karavul olarak geçti. Karakol kelimesi günümüz Türkçesine Moğolcadan geçmiş. Moğolca'da karavul şeklinde kullanılırmış. İşte burada da e, Osmanlı Türkçesine geçmiş haliyle bakın karakol şeklinde değil. İkinci satırın en son kelimesi karavulhane olarak geçiyor. Karakol kelimesinin esası bu karavul kelimesi. Buyurunuz şuradan devam edelim.